Evet, 10. sorudan devam ediyoruz. Bakın yeni bir kazanım ve bu kazanımdan 2 soru sorulacak. 7 sorunun 2 sorusu buradan sorulacak. O yüzden dikkat ediyoruz buraya. Doğru ve ters orantı ile ilgili problemleri çözer. Şimdi böyle sorularda ne yapacağız arkadaşlar? Önce orantısını kuracağız. Ona göre işlemimizi yapacağız. Aşağıda verilen sorulara cevaplayınız. 3 tanesinin fiyatı 48 lira olan çikolatalardan 8 tane satın alan Fatma kaç lira öder? Ödeme yapar. 3 tanesi kaç paraymış? 48 lira. Evet, 8 tanesi, bakın birimleri alt alta yazıyor, aynı birimleri tane tane. Kaç lira bilinmediği için x dedim. Şimdi burada doğru orantım var, ters orantım var. Bakın tane miktarı arttıkça ödenecek miktar da artar mı? Artar. Her iki tarafta arttığı için biz buna ne diyoruz? Doğru orantı diyoruz. Doğru orantı olunca ne yapıyoruz? Çapraz çarpım. Yani 3 ile x'in çarpımı eşit olacak diğer çaprazın çarpımı. Yani 8 ile 48'in çarpımı. Buradan x nasıl bulunur? Her iki tarafı, eşitliğin her iki tarafını 3'e böleyim. 1. Bunu 3'e bölersem 16. Bakın sol tarafta x yalnız kaldı. 8 çarpı 16 kaça eşit arkadaşlar? Evet, bunu şöyle yapalım. 16'yı 8 çarpı 2 diyelim. Buradan ne çıkar? 8 kere 8 64. 64 ile 2'yi çarparsam 128 yapar. Demek ki kaç para ödermiş Fatma? 128 lira ödermiş. Evet, diğer soruya geçtik. 100 kilometrede 5 litre yakıt tüketen bir araç 40 litre yakıtla kaç kilometre yol gider? Yine bakalım. 100 kilometrede ne kadar yakıt tüketmiş? 5 litre. Aynı birimleri alt alta yazalım. Bakın 40 litre ile diyor. 40 litre ile kaç kilometre yol gider? Hemen bakıyoruz. Litre arttıkça gidilen kilometre de artar mı? Evet. Bakın her iki tarafta arttığı için doğru orantı. Ne yapıyorduk? Çapraz çarpım. 5 ile x'in çarpımı eşittir diyorum. Evet, 100 ile 40'ın çarpımı. 100 çarpı 40. Her iki tarafı 5 ile sadeleştirirsem burası 1, burası 8. X eşittir ne olur? 800 çıkar. Demek ki 800 kilometre yol gidermiş.
Diğer sorumuza geçtik. Kilogramı 480 lira olan Antep fıstığından 200 gram satın alan Sevde kaç lira ödeme yapar? Burada dikkat edeceğimiz nokta şu. Bakın biri kilogram, diğeri gram. İkisini de aynı birime çevirmeliyim. Yani grama çevirelim. 1 kilogram 1000 gramdı. 1000 gramına kaç para demiş? 480 lira demiş. Kaç gram istiyor? 200 grama ne kadar öderim diye soruyor. Bakın gramları alt alta yazdım. Kaç lira öderim? Orantısını kurduk. Ne yapıyorum burada? Gram azaldıkça ödenecek para da azalır mı? Evet. Her iki tarafta azaldığı için doğru orantı. O zaman hemen çapraz çarpım yapalım. 1000 ile x'in çarpımı eşittir 200 çarpı 480. Evet, hemen sıfırları sadeleştirelim. Her ikisini de 100'e böldüğümde bakın şu ikişer sıfır gider. Evet, 480 ile de 10'u şöyle böldüğümde şu sıfırlar da sadeleşir. Solda bakın x kaldı. Sağda ne kaldı? 2 çarpı 48. O da ne yapar? 96 lira yapar. Demek ki 200 grama 96 lira ücret ödüyormuş. Yaşları 12 ve 15 olan iki kardeşe 180 lira yaşlarıyla orantılı olarak paylaştırılacaktır. 15 yaşındaki kardeşe kaç lira para düşer? Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir büyük kardeş varmış. Büyük. Bir de küçük kardeş varmış. Buraya da küçük diyelim. Evet, doğru orantılı şeklinde diyorsa demek ki büyük kardeş 15K kadar, küçük kardeş 12K kadar pay alacak. Doğru orantılı arkadaşlar yaşlarıyla doğru orantılı diyorsa direkt yaşlarına bu şekilde yanına katsayı olarak yazıyoruz. Ve toplamı neymiş? 180 lira. 15'te 12 toplarsam 27K yapar. 180 lira. Evet, 27K eşittir 180 ise ne yapalım? Hemen sadeleştirelim. 9'a bölelim. 3. Karşıyı 9'a bölersem ne yapar? 20 yapar. Buradan K ne çıktı arkadaşlar? Bakın tam bir sayı çıkmadı. 20 bölü 3 çıktı. Evet, 15 yaşındaki kardeşe. 15 yaşındaki kardeşin payı neydi? 15K kadardı. Hemen 15K'ye kadarsa 15 çarpı K yerine 20 bölü 3 yazıyorum.
Buradan bakın şunlar sadeleşir. 1'e böl, 3'e böldüğümde 1, 3'e böldüğümde 5. 5 çarpı 20'den 100 lira düşüyormuş büyük kardeşe deriz arkadaşlar. 11. sorudan devam ediyoruz. 6 işçinin 8 günde yaptığı bir işi 4 işçi kaç günde yapar? 6 işçinin kaç günde yapıyor? 8 günde. 4 işçi kaç günde yapar? Hemen şöyle çizgimizi çektik. Şimdi buraya dikkat. İşçi sayısı azalmış burada. İşçi sayısı azalınca, işçiler azalınca bitirme günü artar mı azalır mı? İşçi sayısı azalmış. Artar değil mi? O zaman bakın biri azalmış, diğeri artmışsa biz buna ters orantı diyoruz. Ters orantıyı bulduktan sonra ne yapıyoruz? Bunda da düz çarpım yapıyoruz. Yan yana olanların çarpımı 4 çarpı x eşit olacak diğer yan yana olanın çarpımına, yani 6 çarpı 8'e. Buradan x'i bulursam her iki tarafı 4'e bölüyorum. 1, 2. X buradan ne çıkıyor arkadaşlar? 12. Demek ki 4 işçi ne yapıyormuş? 12 günde bitirir diyoruz. Diğer sorumuz. Bir izci kampındaki 10 öğrenciye 18 gün yetecek olan yiyecekler 6 öğrenciye kaç gün yeter? 10 öğrenciye kaç gün yetiyor? 18 gün. 6 öğrenciye kaç gün yeter diye soruyor. Kaç gün yeter? Yine dikkat ediyoruz. Bakın öğrenci sayısı azalınca yetme günü artar mı azalır mı? Az öğrenci varsa az yerler. Demek ki çok gün yeter değil mi? O zaman burası artması gerek. 18 günden fazla olarak olması lazım. Biri azalmış, biri artmışsa ters orantı diyorduk. Ters orantıda hemen düz çarpım yapıyoruz. 6 ile x'in çarpımı eşittir 10 ile 18'in çarpımına. Buradan x'i yalnız bırakırsam her iki tarafı 6'ya bölersem 1, 3 yapar. X eşittir 30 gün olur. Demek ki 6 öğrenci 30 gün yetecek yemek olurmuş. C'ye geçtik. Bir aracın ortalama 80 km bölü saat hızla 12 saatte aldığı bir yolu 10 saatte alabilmesi için hızını kaç kilometre arttırmalıdır? Şimdi bu araç 80 km bölü saatle giderken kaç saatte varıyormuş? 12 saatte.
Diyor ki bana bu adam 10 saatte varabilmesi için hızı kaç olmalı? Önce bunu bulalım. Demek ki 12 saatte giderken 80 kilometre hızı varmış. 10 saatte giderek hızı kaçtır? Önce bunu bulmam lazım. Şimdi bu adam bakın saat azaldığında, niye azaldığında? Çünkü hızı artmış değil mi? Demek ki bir artıyor, bir azalmış. O zaman ters orantı. Hemen ne yapıyorum? 10 ile x'in çarpımı eşittir diyorum 80 ile 12'nin çarpımına. Hemen x'i yalnız bırakmak için 10'ları sadeleştiriyorum. 10'a böl 1, 10'a böl 8. O zaman x eşittir ne olur? 8 çarpı 12'den o da eşittir 96 kilometre bölü saat olmalı hızı. Ama bana bunu sormuyor. Neyi soruyor? Kaç kilometre arttırmalıdır? Eskiden hızı kaçtı? 80'di. Şu an kaç oldu? 96 kilometre bölü saat oldu. Eskiye göre hızı ne kadar artmış? Evet, bu çıkarma işlemini yaparsak demek ki 16 kilometre bölü saat hızı artmış diyebiliriz. Evet, D'ye geçtik. X ve Y sayıları sırasıyla 3 ve 5 ile ters orantılıdır. X artı Y 24 ise Y kaçtır? Evet, X sayısı ve Y sayısı varmış. Bakın ters orantılı deyince de arkadaşlar bunda da böleceğiz. Ne ile? Sayılarıyla. K bölü 3 diyorum. İkinci sayıya da K bölü 5 diyorum. Doğru orantı deseydi çarpacaktık ama ters orantı deyince bölüyorum. Ve bu ikisinin toplamı x artı y'nin toplamı kaç eşitmiş? 24'e eşitmiş. O zaman buradan bu işlemi yapıp k'yi bulalım. Ona göre de x'i y ortaya çıksın. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen payda eşitleyelim. Bunu 5 ile. Evet, payda eşitlemeyi böyle yapayım ben. Bunu 3 ile. Evet, fark ettiniz mi? Paydalar eşitlendi. Bakın ikisinin de paydası 15 oldu. Ne yapıyorum? Ortak payda 15. Evet, payları toplarsam 5K ile 3K'yi toplarsam 8K yaptı. Eşittir 24. K'yi bulmak için K'yi yalnız bırakıyorum. Yalnız nasıl bırakırız? Yanındaki sayıları çaprazlama karşıya göndeririz. 15 ne oluyor? Çaprazlama 24'ün yanına geçiyor. 8 de çaprazlama 24'ün altına geçiyor.
Buradan K'yi bulursak ne çıkar arkadaşlar? 8'de 24'ü sadeleştiriyorum. 1, 3. Demek ki K 45 çıktı. Bizden Y'yi mi istiyordu? Evet. Y neydi? K bölü 5'ti. Hemen K yerine yazarsam 45 yazdım. 45 bölü 5. Demek ki Y sayısı ne çıktı arkadaşlar? 9 oldu.